Hasan Aşık Beyefendi'nin tertiplediği iftar buluşmamıza hoş geldiniz.
Oğuzlardan süre gelir kandaşlık, aynı soy, aynı kan bu candaşlık. Bir millet neçe devlet yoldaşlık. Cihanda
Değerli başkanım, değerli ülküdaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları, Ramazan bereketiyle birlikte eda ettiğimiz bu iftar programımızda, Ramazan bereketiyle birlikte eda ettiğimiz mütevazi iftarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri ağırlamaktan onur ve mutluluk duyuyorum. Ve şimdi sözün sahibine teslim ediyorum. Kıymetli başkanım.
Çok değerli vekilimiz, Cumhur İttifakı'nın çok değerli ilçe başkanları, ülkü ocaklarımızın değerli başkanı, değerli meclis üyesi adayımız, Sivil Büyük Birlik Partisi'nin değerli ilçe başkanı, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler. Değerli meclis üyesi adayımız Hasan Bey'in, değerli kardeşimizin düzenlemiş olduğu bu iftar yemeğinde sizlerle bir arada olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İki ay oldu artık, süreyi de doğrusu hesaplayamıyorum, kusura bakmayın. Cumhur İttifakı olarak sahada beraber bir şekilde omuz omuza bir seçim çalışması yürüttük. Pazar günü de inşallah yaptığımız çalışmanın hasadının alınacağı gün olacak. Sandıklarda görev alacak sandık görevlilerine, müşahitlere şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar Cumhur İttifakı'nın İzmir'de, Karabağlar'da belediyecilik hizmetlerini yürütmesi için vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da hepinize şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Sözü değerli vekilimiz Cemal Bekle Bey'e veriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun Sayın Başkanım.
Bazı şeylerin altını çizmek gerekiyor. Burada kampanya dönemince çok ciddi bir gayret sarf edildi. Tüm teşkilatlarımız, Cumhur İttifakı olarak sokaklardaydı, meydanlardaydı, evlerinizdeydi, gece demedi, gündüz demedi, sahur demedi, her zaman bir aradaydı. Bu kolay olan bir şey değil arkadaşlar. Bunca teşkilat, Cumhur İttifakı gece gündüz sokakta geziyorsa, milletiyle el ele, gönül gönüle veriyorsa, gönül belediyecilik anlayışımızı bir fazla insanımıza daha anlatalım. Bir İzmirlimize neden biz bu biz bu aşkla soyunduk? Neden buradayız? Neden bu hizmete gönüllüyüz diye anlatalım diye sahadalar. Bu aşk ile olur, bu gönül ile olur, bu sevda ile olur, bu da Cumhur İttifakı'nda var hamdolsun. Hep beraber bizim bir derdimiz var arkadaşlar. Sözümüzü çok kısa tutacağım, uzatmayacağım. Biliyorum programlarımız da var. Sizden bir tek şey istiyoruz arkadaşlar. Beş yıl boyunca tüm İzmir'e örnek olacak bir belediyecilik anlayışını Karabağlar'da yaşatmak için, Karabağlar'da hayata geçirmek için desteğinizi istiyoruz. Sandıklarda gümbür gümbür Cumhur İttifakı çıksın istiyoruz. Karabağlar bu makus talihinden kurtulsun istiyoruz.
Söz verdik reise, Karabağlar tek kale.
İşte bu gençler de bu aşkı olduktan sonra bizim yüreğimiz daha rahat. Gençler, Rabbim sayınızı arttırsın.
Ne mutlu Türk'üm diyene! Bozkurt Başkanı! Bozkurt Azat Başkanı! Azat! Bozkurt Azat! Bozkurt Azat! Bozkurt Azat! Candaşlık, bir millet neçe devlet yoldaşlık. Cihandan özge bu can kardeşlik. Yiğit düştüğü yerden
Varlığına, varlığına, birliğine, birliğine ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, doksan dokuz adıyla, doksan dokuz adıyla, Allah'a, Allah'a, vatana, vatana, Kur'an'a, Kur'an'a, bayrağa ve silaha yemin olsun, bayrağa ve silaha yemin olsun, şehitlerin, şehitlerin, gazilerin, gazilerin ve başbuğum emin olsun, ve başbuğuna emin olsun, ülkücü Türk gençliği olarak, ülkücü Türk gençliği olarak, komünizme, komünizme, faşizme, faşizme, siyonizme, siyonizme ve her türlü emperyalizme karşı, ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz, mücadelemiz son nefer, Son nefes, son nefes, son damla kana kadardır. Son damla kana kadardır. Mücadelemiz, mücadelemiz, Milliyetçi Türkiye, Milliyetçi Türkiye, Turan'a kadardır. Turan'a kadardır. Yılmayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, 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 başaracağız. İntikam, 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 intikam daim olsun. İntikam daim olsun. Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin. Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin.